Vaa sen. <laughs> Tombul oğlum, mutlu ol. <laughs> Ve bu da yaramazın. Yaramazlık yok. Sen benim güzel kızım. Gerek yok. Yapmana gerek yok. Gel. Aa, olamaz. Ishaani, senin sikkeni unuttum canım. Aa doğru canım. Sen bu evde doğmadın ki. Ama lütfen beni affet canım. Çünkü seni kızımız olarak görüyoruz. Evin dışında olan kimseye bunu hiç söylemiyoruz. Dişa'yı büyük bir aileye evlendireceğimiz zaman düğünde herkese kız kardeşi diyeceğiz. Ama bu bizim örf ve adetimizdir. Bunu çiğneyemeyiz. Kız kim olursa olsun onu kızımız gibi görürüz. Canım, sen bu evin en güzel kızısın. Özel durumdan dolayı. Bu yüzden sana altın sikke vereceğim. Benim oğlum gerçekten çok kazanıyor. Bu ev için o kadar çok şey yapıyor ki. Bunu ondan öğrendim. Hayırseverlik evde başlar, öyle değil mi? Bak, sen Harshad'ın kızı değilsin canım. Senin için çok şey yapıyor. Seni yabancı olarak görmedi. Onun hayır kurumu olduğunu hissetmenize izin vermedi.
Niye böyle konuşuyorsun? Ishaani benim kızımdır.
Öyle mi? Ben de bunu söyledim. Ben çocuklarımı böyle eğittim işte. Ve bu bizim ailemizin bir geleneğidir.
Bu evde yaşayan bir genç kızımız bizi terk etmek zorunda. Gidecek de gidecek, bu evden gidecek, gidecek, gidecek.
Üzgün müsün?
Hayır.
Bence öylesin. Bu arada üzüntü alacak bir şey getirdim.
Ranvir, beni rahat bırak.
Bunu görmelisin. Neşen yerine gelecek.
Tamam, hadi göster.
Al bakalım.
Ragini bölüm 1, Ragini bölüm 2, kanlı cinayet 1, kirli resim. Bunlarla ne demek istiyorsun sen bana ha?
Seni güldürmenin en iyi yolu buydu Ishaani. Eğlenmedin mi? Söylesene. Hadi gül artık.
Sen çok kötü birisin Ranvir. Bu CD'leri babama söyleyeceğim.
Gördün mü? İşe yaradı. Önce üzgündün, şimdi kızgın. Dinle, her zaman kızgın olmalısın.
Ranvir, neden buraya geldin?
Neden mi? Bugün hava çok güzel, o yüzden geldim. Ishaani, neden bu kadar gerginsin? Unut gitsin. Bizler bu evin hep yabancısı olacağız. Dinle beni. Babam bir şoför. Sen de Bayan Falgun'un kızısın. Yani bu evden değil. Onlar için biz hep yabancı olacağız. Ve biz birbirimize benziyoruz. Ben bu eve ilk defa babamla birlikte geldim. Sen de annenle geldin. Ve Harshad amca da ikimizi kabul etti. Yani bundan dolayı aramızda bir bağ var, doğru mu? Değil mi?
Başka bir şey daha var.
Ne peki?
Aşk tabii.
Aşk mı?
Evet. Söylesene. İkimizin kalbinde aynı aşk var. Ranvir, ben bunu gözlerinde gördüm. Senin kalbini gördüm. Gözlerimizde aynı aşk var. Kalbimizde de. Senin halinden belli oluyor. Ve benim halimden de. Bizim sevgimiz çok büyük. Babamız için. Onu gerçekten çok seviyorum. Ya sen?
Evet, seviyorum. Aynı senin dediğin gibi ifade edemem. Ishaani lütfen artık ağlama, olur mu?
Neden?
Çünkü ben gözyaşlarından nefret ederim.
Çok dramatik. <laughs>
<laughs>
Ranvir, Yağmur.
Ishaani, Ishaani dur. Bu zamansız yağan yağmurlar altında ıslanan kişilere uğur getirirmiş.
Lütfen Ranvir.
Doğruyu söylüyorum. Lütfen bir daha ağlama.
Şemsiyen delik galiba. Islanıyorum.
Islanırsan hasta olursun.
Aa, hadi ama şemsiye istemiyorum. Ben yabancıyım. Evde saklanmayacağım.
Ama Ishaani, özgürsün. Hadi dans et. Onu koru Tanrım.
Özgür ol. Yağmur altında dans etmek çok güzel.
Hep böyle mutlu olsun. Her zaman. Hep böyle gülsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.